Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Kanalda ekranlarında yayınlanan Eşref Rüya dizisinin on ikinci bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Başrollerini Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in paylaştığı Eşref Rüya dizisi yayınlandığı ilk günden itibaren çok beğeniliyor. Muhteşem karakterler, muhteşem oyunculuk, aynı zamanda başrol oyuncuların birbiriyle muhteşem uyumu, birbiriyle, e, kimya uyumu çok beğeniliyor. Eşref ve Nisan'ın, e, birbirlerine olan, e, bu aşkı bakalım ilerleyen bölümlerde, e, nasıl olacak. Nisan, e, Eşref'e seni seviyorum söyledi geçen bölümde. Bakalım on ikinci bölümde bizleri neler bekliyor. Yenilikleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Hoşça kalın.